Ulan bu nereye gidiyor? <laughs> Hayda.
Gidecek ya.
Bak o ne yapmak istiyor?
Kızım.
Akraba bunlar ya.
Üstüne atayım mı abi şunu?
Ya acele ya sana.
Bunu üstüne atayım mı?
Şey veriyor.
O tabi iteyim arkadan birini birinin üstüne.
Yok yok.
He?
Yapma. Niye vermiyorsun diyor. <laughs> Vermen lazım diyor.
Korktum abi.
Yakaladım. Yakaladım.
Havaya da uçuştular yalnız he. Yalnız tüyleri çıktı ha. Tüyleri yok. Baksana ne abi. Vallahi tüylerini yoldu.
Şşt.
Hakan sen görmedin mi pozisyonu? Havada taklayı.
Öndeki erkek sağdaki de.